Merhaba sevgili koçlar. Venüs 12 Nisan'a kadar Boğa burcunda ilerleyecek. Bu dönemde maddi fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Gelir artışına imkan verecek iş fırsatları karşınıza çıkabilir. Yeteneklerinizden para kazanabilirsiniz. Güzellik, estetik, giyim, kuşam gibi harcamalarınız da olabilir. Bugün 27 Mart 2015 Cuma, Venüs günündeyiz. Yengeç burcunda ilerleyen Ay güne duygusal ve hassas enerjiler veriyor. Ailemiz, özel yaşamımız, evimiz ve güvenliğimizle ilgili konular ön planda olabilir sevgi ve korunma ihtiyacımız artarken yakınlarımıza karşı daha sevecen ve şefkatli davranabiliriz. Günün erken saatlerinde yengeç burcundaki ay koç burcundaki güneşle kare açı yapacak ve ilk dördün fazına ulaşacak. Duygularımız ve düşüncelerimiz arasında denge kurmakta zorlanabiliriz ve bu durum biraz stres ve gerginlik yaratabilir. Karşı cinsle ilişkilerde denge kurmakta zorlanabiliriz. Yeni ayda başlamış olan bazı girişimler ve ortaya çıkmış fikirleri sorgulayıp yeni kararlar alabilir, yön değişiklikleri yaşayabiliriz. Müzik makreler taşırken ikinci yılın hmm.